Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Scary Teacher oynayacağız arkadaşlar ama öncelikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olan herkes sınavlarından 100 alsın arkadaşlar. Evet bakalım hangi bölümdeydik biz bu Scary Teacher'da. Şuna bir girelim. En baştan başlayalım arkadaşlar ya. Scary Teacher oynamayalı bayağı oldu. Bayağı özledik bu oyunu da. Evet. 100% oldu. Başladık. Sabah olmuş. Ay, bir kahvaltı yapayım ya.
Oh, what a pleasant day it is.
Gerçekten. Ha, gazetemi aldım. Sabah oldu. Bir kahvaltı yapayım diyor. Gir sen içeri, gir gir. Gir gir gir. Gazeteni al. Koy oraya. Koy oraya gazeteyi. Bak ben ne yapacağım şimdi. Gidiyor. Koyacak oraya gazeteyi. Koy hadi. Heh tamam. Şimdi sen oralardan biraz uzaklaş bakayım. Scary Teacher'cığım. Sen oradan bir uzaklaş. Burada bir yerde anahtar var diye. Aha, anahtar istemeden açılıyor arkadaşlar. Kapı da çok gıcırtı yapıyor. Vallahi girip çıkarken korkuyorum kapı sesine beni bulacak diye. Tamam bunu aldık. Önce diyor. Önce diyor şuralarda bir yerlerde fare kapanı olacaktı diyor. Aldık. Çok iyi. Şunu şöyle koyalım. Şuraya koyalım. Tamam. Gazeteyi de alalım. Onun üstüne koyalım. Ufak ufak biz buradan bir sıvışalım arkadaşlar. Kapıyı da kapatalım. Hiç bizim girdiğimiz falan belli olmasın. Şöyle gidelim. Bir uzaklaşalım bir oradan. Bakalım neler olacak. Hatta şu demir kapıyı da kapatalım.